Aydın'ın Efeler ilçesinde bir apartmanın dördüncü katında meydana gelen olayda bir süredir ev sahiplerinin dışarıda olduğu dairenin balkonunda sürekli miyavlayan kediyi bulunduğu yerden kurtarmak için vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen Aydın Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleri merdivenli araç marifetiyle evin balkonuna çıktı. Balkona giren itfaiye erinden korkan kedi kendini metrelerce yükseklikten yere bıraktı. Apartman girişinin üzerindeki tentenin üzerine düşen kedi daha sonra giriş katındaki demire tırmanarak bulunduğu yere ulaşmak isteyen itfaiye erinden ikinci kez korkup bu sefer itfaiye aracının üzerine atladı. Buradan da yere atlayan kedi çevredekilerin bakışları arasında gözden kayboldu. Yaşanan olay kedi gibi dokuz canlı sözünü akıllara getirirken kedinin olayda yara almaması teselli kaynağı oldu.